Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz diyor ki piyasada nakit daralması oldu. Malım var, alacaklarım var ama elimde nakit para yok. Zekat vaktim de geldi. Nakit para yani zekat verme imkanı bulamıyorum. Ben ne yapacağım? Kardeşimize diyoruz ki bu bir dert değil. Mesela Ramazan'ın birinde zekat vermen gerekiyordu. Hesapla sen zekatını. Zekat borcun ne kadar? Bin lira. Bin lira zekat borcun var de. Vermek için paran olmadığından sen bunu zekat borcu olarak yaz. Ne zaman eline para geçerse onu o kadar artmadan, eksilmeden o bin lirayı vereceğin yere zekat olarak verirsin. Bu zekatı ödememiş olma, zekatı geciktirme niteliğinde değildir. Nakdin olduğu zaman vermek üzere kendine zekat borcu yazabilirsin. Geciktiğinden dolayı da üzerine bir fark koyman gerekmez. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.